Yunanistan 10 milyon nüfusa ve yaklaşık 131 bin kilometre kare toprak büyüklüğüne sahip bir Balkan ülkesi. Günümüzde adaları silahlandırması, deniz kıta sahanlığımıza göz koyması, hatta Anadolu yemeklerinin adının sonuna i harfi ekleyerek sahiplenmeleri nedeniyle ülkemiz ile arası pek iyi değil. Peki 1460-1830 yılları arasında Osmanlı İmparatorluğu'nun egemenliğinde kalan Yunanları bağımsızlık ateşine sürükleyen sebepler nelerdi? Bir diğer soru dönemin süper gücü olan Osmanlı İmparatorluğu'ndan ayrılma ve egemenliklerini kazanma süreci nasıl işledi? Bu soruların cevapları için videoyu sonuna kadar izlemeyi, destek amaçlı yorum yapmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayın. 14. yüzyılda Balkanlar. Bölgede Doğu Roma İmparatorluğu'nun zayıf yönetimi dışında Balkan coğrafyasında Sırp, Arnavut, Bulgar Prensliği ve Macar Krallığı bulunmaktaydı. Bir bakıma Rumeli coğrafyası önemli bir gücün bulunmadığı parçalanmış bir vaziyetteydi. İşte Osmanlı Devleti bu küçük devletler dünyasına küçük bir beylik olarak girip zamanla sadece gücüyle değil meziyetleriyle de kendisine yer edindi. Rumeli'de büyük mücadeleler veren Osmanlı Devleti, Fatih Sultan Mehmet'in Konstantinopolis'i fethinden sonra Doğu Roma İmparatorluğu ile birlikte ayrılmış birçok prensliği de yavaş yavaş ortadan kaldırarak bölgeyi tamamıyla Osmanlı yönetimi altında birleştirdi. 1460 yılında Fatih Sultan Mehmet, Osmanlı Devleti'ne karşı girişilen isyanlarda bir üs vazifesi gören Mora Yarımadası'nda çıkan karışıklıklardan yararlanarak buraya bir sefer düzenledi. Fatih, Venediklilere ait Mudon, Koron ve Argos kaleleri dışındaki tüm Mora'yı bu sefer neticesinde ele geçirmeyi başardı. Ancak bir süre sonra Osmanlı Devleti'nin güvenliği açısından büyük tehlikeler yaratan Mora'daki İnebahtı, Mudon ve Koron gibi önemli limanların Venediklilerin elinde bulunması bir Osmanlı-Venedik Savaşı'nı kaçınılmaz hale getirdi. 1499 yılında Venedik Cumhuriyeti'ne karşı savaş ilan eden Osmanlı, bir dizi başarılı taarruz neticesinde İnebahtı, Mudon, Koron ve Navarin kalelerini fethetti. 14 Aralık 1502 tarihinde İstanbul'da imzalanan bir anlaşmayla Osmanlıların Mora Yarımadası'ndaki egemenlikleri kabul edildiyse de Yarımada'nın tamamen ele geçirilmesi 1540 yılında Kanuni Sultan Süleyman döneminde gerçekleşti.
Daha sonra 1566'da Sakız ve Naksos, 1571'de Kıbrıs, 1577'de Sisarn ve 1699 yılında Girit fethedilirken Osmanlı Devleti Ege Denizi'nin en büyük gücü haline geldi. Böylece tüm Rum tebaası bağımsız bir Yunan devletinin kuruluşuna kadar Osmanlı egemenliği altında yaşamaya başladı. Rumlar Osmanlı yönetimi altında inançlarını rahatça yaşayabilmelerine rağmen yine de Osmanlı egemenliğinde uzun süre yaşamak zorunda kalmayacaklarına emindiler. Onlara göre bu kurtuluşun reçetesi Santon Genos adlı bir Yunan destanında anlatılan Kuzeyli sarışın insanlardı. Bu destansı insanlar Osmanlı yönetimi altında olmayan tek Ortodoks halkı olan Ruslarla özdeşleştirilmekteydi. Ortodoks Rumlarının Osmanlı Devleti'ne karşı ilk isyan hareketi 17. yüzyılın başlarında filozof lakaplı Dionysos önderliğinde gerçekleştirildi. 1541 yılında Sesprotya kasabasında dünyaya gelen Dionysos, 15 yaşına geldiğinde İtalya'da eğitim gördü ve burada felsefe, mantık, astronomi alanında çalışmalar yapmasından ötürü filozof lakabını aldı. 1582 yılında İstanbul'a gelen Dionysos burada bir süre kaldıktan sonra 1592 yılında Teselya Sancağı'na piskopos olarak atandı. Ancak astroloji, falcılık ve cinlerle iletişim kurma gibi eylemlerinden ötürü İstanbul Rum Ortodoks Patrikhanesi tarafından görevinden azledildi. Bu hadiseden sonra Teselya'da bulunmaya devam eden Dionysos bölgede halkı kışkırtıcı konuşmalar yaptı ve bu sayede halktan bağış topladı. Bu süre zarfında Venedik Cumhuriyeti ve Papalık ile gizli iletişimler kuran Dionysos, Sesprotya'ya tekrar gelerek burada 700 kişiden oluşan bir birlik topladı. Kurduğu bu küçük ordu basit silahlarla donatılmış ve tamamen köylülerden oluşmaktaydı. Topladığı bu orduyla Osmanlı Devleti'ne karşı isyan bayrağı açan Dionysos, üzerine gönderilen küçük çaplı Osmanlı kuvvetlerini püskürtmeyi başardı. Sağladığı bu başarılardan dolayı cesaretlenen Dionysos, başlatmış olduğu isyanı büyütmek amacıyla 1611 yılında Yanya bölgesinde bulunan garnizona bir saldırıda bulundu. Ancak bu sefer başarılı olamadı ve Aslan Paşa komutasındaki Osmanlı kuvvetleri tarafından bozguna uğratıldı. Hadisenin akabinde yakalanan Dionysos'un derisi diri diri yüzüldü ve ibreti alem için içine saman doldurularak şehrin surlarına asıldı. Ayrıca isyanın bastırılmasının ardından bölgede isyana katılan tüm Rum vatandaşları şehirden sürgün edildi. Ortodoks Rumlarının başlatmış olduğu bu ilk ayaklanma Osmanlı aleyhinde çok fazla zarar teşkil etmese de Rum tebaasını oldukça cesaretlendirdi.
1762 yılında Rus Çariçesi olarak iktidara gelen 2. Katarina, orduda ve devlet yönetiminde önemli icraatlar yaptıktan sonra dış politikaya açıldı ve ilk olarak Lehistan meselesine el atma kararı aldı. Leh iktidarına kendi istediği bir lideri getirmek isteyen Çariçe, bu sayede Lehistan'ın iç işlerine karışma hakkına sahip olmak istiyordu. Hatta bu amaçla Lehistan'a giren Ruslar, Lehistan'da yaşayan Ortodoksların Katoliklerle aynı haklara sahip olmasını istemekteydi. Ruslara karşı gelen Leh asilzadelerinin bir kısmı Ruslardan kaçarak Osmanlı ülkesine sığınırken, asilzadeler kendilerine yardım edilmesi karşılığında Podolya topraklarının Osmanlı Devleti'ne bırakılacağını vaat etti. Bunun üzerine dönemin Osmanlı Sultanı 3. Mustafa, devlet erkanının karşı gelmesine rağmen Rusya'ya savaş ilan etti. İkinci Katerina ise Osmanlı Devleti'ni zor durumda bırakmak için Mora'da bulunan Rum ahalisini kışkırtarak ayaklandırma çıkarmanın peşindeydi. Bu konuda görevlendirilen Rus donanmasının amirali Orlov, Çanakkale Boğazı'nı kapatarak Osmanlı donanmasının çıkışını engelledi ve Akdeniz'deki birkaç adayı ele geçirdikten sonra Mora'dan Selanik'e uzanan bir isyan için çalışmaya başladı. Rus donanmasının ilk filosu 1770 yılının Şubat ayı sonlarında Mora kıyılarına ulaşırken, Orlov'un başarılı olması sonucu sayıları 50 bini bulan isyancılar Mart 1770 yılında Koron Kalesi'ni kuşatarak Mora isyanını başlattı. Amiral Orlov bu kuşatmaya denizden destek verirken Rum isyancılar önce Koron Kalesi'ni, ardından Moton Kalesi'ni birkaç günlük çatışmanın ardından ele geçirdi. Osmanlı Devleti'ni zor durumda bırakan bu isyan kısa süre içerisinde tüm Mora Yarımadası'na yayıldı. Mora isyanının devam ettiği günlerde Anadolu muhafızlığı vazifesinde olan Muhsinzade Mehmet Paşa, İstanbul'a bir rapor göndererek çıkan isyanın tez vakitte bastırılması gerektiğini bildirdi. Mehmet Paşa'nın gönderdiği raporda Mora'da tam güvenliğin teşkil edilebilmesi için 15.000 kişilik bir kuvvete ihtiyacın olduğunu bildirmişti. Sultan 3. Mustafa Mehmet Paşa'nın bu taleplerini kabul ederken onu Mora'daki isyanı bastırması için görevlendirdi. Hemen harekete geçen Mehmet Paşa 9 Nisan 1770 günü 15.000 kişilik bir kuvvetle Mora'ya girerken onları yaklaşık 20.000 kişilik isyancı kuvvet karşıladı. Tripoliçe bölgesinde yaklaşık 4 saat süren çatışmaların ardından isyancılar büyük kayıplar vererek geri çekilirken Mehmet Paşa yaklaşık 2 ay gibi bir sürede isyanı tamamen bastırdı. Bunun ardından isyanın bastırıldığının haberini alan Alexi Orlov 7 Haziran'da emrindeki Rus kuvvetleriyle birlikte Mora kıyılarından geri çekildi. Osmanlı ordusunun Mora'da galip gelmesine rağmen aynı şey Ruslarla yapılan savaş için geçerli değildi. Üst üste alınan yenilgilerin ardından Rus ordusu Bulgar topraklarındaki Kozluca'ya kadar ilerlemeyi başarırken bu dönemde Sultan 3. Mustafa'nın hayatını kaybetmesi işleri daha da kötüleştirdi.
3. Mustafa'nın ardından tahta çıkan 1. Abdülhamit durumun vehametine görerek barış istemek zorunda kalırken 1774 yılında Küçük Kaynarca Antlaşması'nı imzaladı. Bu anlaşmaya göre Ruslar işgal ettiği Osmanlı topraklarından çıkacak, Kırım özerk bir statüye kavuşacak, Rus gemileri Karadeniz'de serbestçe dolaşabilecek ve son olarak Rusya Osmanlı topraklarında yaşayan Ortodoksları daimi surette himaye edebilecekti. Rusya'nın Osmanlı yönetimi altında yaşayan Ortodoksların hamiliğini üstlenmesi, bundan sonraki süreçte Rusların Osmanlı'ya müdahalesinin giderek artmasına yol açtı. İlerleyen günlerde Rus Çariçesi 2. Katerina, dönemin Avusturya Macaristan İmparatoru 2. Joseph ile görüşerek tarihte Grek Projesi adıyla bilinen ünlü anlaşmayı yaptı. Bu projeye göre Osmanlı Türkleri Avrupa'dan çıkarılacak ve Rusların yönetiminde İstanbul'da Grek Devleti'nin temelleri atılacaktı. Nitekim bu amaçla 1787 yılında yeni bir Osmanlı-Rus Savaşı başlarken Ruslar bir kez daha Mora'daki Rumları harekete geçirmeye çalıştı. Ancak bu kez bu isyan çağrısı Rumlar tarafından pek fazla ilgi görmedi. Bu dönemde Osmanlı Devleti'ni esas korkutan 1789 Fransız Devrimi ve imparatorluklar için büyük tehlike arz eden özgürlük ve eşitlik gibi devrim fikirleriydi. Bu fikirler günden güne Osmanlı yönetimi altındaki gayrimüslimler ve Ortodoks Rumlar arasında ilgiyle karşılanmaktaydı. 1792 yılına gelindiğinde Osmanlı-Rus Savaşı'nda bir kez daha kazanan taraf Ruslar olurken iki taraf arasında yeni bir anlaşma imzalandı. İmzalanan Yaş Anlaşması'na göre Kırım'da Rus egemenliği resmen kabul edilirken ayrıca Dinyester Nehri'nin batısında kalan topraklar da Ruslara verildi. İlerleyen yıllarda Napolyon'un İonya Denizi'ndeki Osmanlı kıyılarında yer alan adaları işgal etmesi Ruslar ile Osmanlıları bir nebze olsun yakınlaştırmayı başardı. İngilizlerin ve Rusların desteğiyle Napolyon Osmanlı kıyılarından uzaklaştırılsa da Fransızlardan kurtarılan bu adalar Ruslar ile Osmanlılar arasında sorun oluşturdu. 1800 yılında Ruslarla imzalanan anlaşma neticesinde 7 Ada Cumhuriyeti ismiyle bölgede yeni bir yönetim kurulurken bu yönetim Osmanlı himayesi altında olacak ancak Ruslar bölgede 3000 kişilik bir ordu bulundurabilecekti. Bu anlaşma ile birlikte istediklerini alan Ruslar bu sayede adalarda yaşayan Ortodokslar üzerinde kendi nüfuzunu kurmaya başladı. İlerleyen yıllarda bölgenin himayesi konusunda Ruslar ve Osmanlı Devleti anlaşmazlığa düşerken 1815 yılında yapılan Viyana Kongresi neticesinde adada yaşayan Rumlara İngiltere'nin himayesinde özerklik statüsü verildi. Bu kararın yanı sıra Yunanistan'ın bağımsızlığı için kurulan Filiki Eterya örgütünün faaliyete geçmesi Rumların bağımsızlığa olan inançlarının artmasına neden oldu. Örgüt, bağlı olduğu Osmanlı Devleti'ne karşı isyan hazırlıkları yaparken, örgütün lideri olan Alexandros Ypsilantis, Mora Yarımadası'ndaki halkı ayaklandırmak için harekete geçti. Bunun neticesinde 21 Şubat 1821 tarihinde Mora'da Büyük Rum İsyanı başladı.
Hemen hemen isyanın başladığı günlerde Yanya valisi olan Tepedenli Ali Paşa da Osmanlı Devleti'ne karşı isyan içinde isyan başlattı. Tepedenli Ali Paşa isyanı çok kısa bir süre içerisinde bastırılsa da Mora'da gittikçe büyüyen Rum isyanına bir türlü engel olunamıyordu. Dönemin Osmanlı padişahı olan II. Mahmud, Mısır valisi görevini yürüten Kavalalı Mehmet Ali Paşa'dan Mora isyanını bastırması için yardım istedi. Mehmet Ali Paşa isyanı bastırmasının karşılığında II. Mahmud'dan Mora ve Girit valiliklerini isterken II. Mahmud bu istekleri hemen kabul etti. Bunun üzerine Mısır valisi oğlu İbrahim Paşa'yı isyanı bastırmak üzere Mora'ya gönderirken İbrahim Paşa komutasındaki kuvvetler kısa sürede Mora'da çıkan isyanı bastırmayı başardı. Bunun yanı sıra 1815 Viyana Kongresi'nde alınan karara göre herhangi bir bölgede milliyetçilik ayaklanması çıkarsa kongreye katılan ülkeler hep birlikte isyan çıkan devlete yardım edeceklerdi. Fakat bu karar Osmanlı Devleti için uygulanmadı, aksine Mora isyanının bastırılmasından rahatsız olan İngiltere, Fransa ve Rusya Osmanlı İmparatorluğu'ndan Yunanistan'a özerklik verilmesini istedi. İkinci Mahmut bu isteği ivedilik ile reddedince Mora'daki isyan kaldığı yerden tekrar başladı. Osmanlı ordusu İngiltere, Fransa ve Rusya'nın açıkça desteklediği bu isyanı bastırmakta oldukça zorlanırken donanması 1827 yılında Navarin'de baskına uğrayarak tamamen yakıldı. Bu isyan sonucunda istediğini alamayan Rus İmparatorluğu hem bağımsız bir Yunanistan kurmak amacıyla hem de yeni topraklar elde etmek amacıyla Osmanlı Devleti'ne yeniden savaş ilan etmenin planlarını yapmaya başladı. Osmanlı tarafından bakıldığında ordusu Rusya ile olası bir savaşı kaldıracak güçte değildi. Donanması tamamen yakılmış ve ordusunun temelini oluşturan Yeniçeri Ocağı daha yeni kaldırılmıştı. Ruslar ise ordusunu çağa uygun olarak modernize ederken başarılı savaşlar neticesinde adını Avrupa sahnesinde daha çok duyurmaya başlamıştı. Ruslar Osmanlı'ya karşı yapacağı savaşın planlarını hazırlarken Rus ordusu Kafkasya cephesi ve Tuna cephesi olarak iki kanada ayrılacaktı. 26 Nisan 1828 tarihinde başlayan savaşta Rus orduları kısa süre içerisinde Kars, Ardahan, Doğu Beyazıt ve Erzurum'u işgal etmeyi başarırken Tuna cephesinde işler aynı şekilde ilerleyemedi. Rus kuvvetleri önce Varna'da Balkanların kapısı olarak nitelendirdikleri Şumlu bölgesine hücum ederken her defasında Osmanlı kuvvetleri tarafından geri püskürtüldü. Ruslar daha savaşın ilk 6 ayında beklediklerinden daha fazla sayıda zayiat verirken dinamiklik açısından da oldukça yorgun düşmüşlerdi. Bunun üzerine saldırılar her iki tarafın dinlenmesi için bir süreliğine durduruldu.
Tarihler 1829 yılını gösterdiğinde Rus ordusu bölgede tekrar harekete geçerek Şumlu'ya taarruza geçti. Osmanlı hatları bu taarruz karşısında adeta dağılırken Rus ordusu büyük bir ilerleme kaydederek kısa sürede Edirne'ye kadar ulaştı. Rusların payitahta bu kadar yaklaşması Osmanlı Devleti'ni oldukça telaşlandırmıştı. Ancak Ruslar da en az Osmanlı tarafı kadar telaş içerisindeydi. O kadar hızlı ilerlemişlerdi ki birlikler arasındaki mesafe açılmış ve Edirne'de bulunan Rus kuvvetleri çembere alınmıştı. Rus komutanlar bundan sonrasını tahmin edemediği için yapılacak en doğru hareketin Osmanlı Devleti ile barış yapmak olduğunu anladı. Nitekim Sultan II. Mahmut da barışa çoktan hazırdı. 14 Eylül 1829 tarihinde imzalanan Edirne Antlaşması ile savaş son bulurken, bu anlaşmaya göre Rus ticaret gemileri İstanbul ve Çanakkale boğazlarından serbestçe geçebilecek, bağımsız Sırp tebaasına özerklik tanınacak, Osmanlı Devleti Rusya'ya 137 milyon frank savaş tazminatı ödeyecek ve son olarak Osmanlı Devleti Yunanistan Krallığı'nın bağımsızlığını da tanıyacaktı. Bu anlaşma sonucunda ilk kez bir Balkan halkı bağımsızlığını kazanarak Osmanlı Devleti'nden ayrılmış oldu. Ayrıca Yunanistan'ın bağımsızlığı Osmanlı Devleti'ne bağlı diğer Balkan milletlerine cesaret aşılayacak ve isyan çıkarmalarına zemin hazırlayacaktı. Tarihler 3 Şubat 1830'u gösterdiğinde Yunanistan Krallığı resmen kurulurken Osmanlı İmparatorluğu Fransız İhtilali dolayısıyla ortaya çıkan milliyetçilik ideolojisi neticesinde yıkıcı sona doğru adım adım ilerlemekteydi.